anlamadın, anlamayacaksın. Aslında o kadar da farklı değiliz. Farklı bakıyoruz sadece. Farklı düşünüyoruz. Senin sözde doğruların var. Benim kalpte yanlışlarım. Senin gitmeyen korkuların var. Benim bitmeyen duygularım. Senin uzun uzun kahvaltıların var. Benimse yetmeyen uykularım. Sen bir ömür sonrasında yaşıyorsun. Ben bir saat öncesinde... Sen hayata koşuyorsun... Ben hayatın gölgesinde... Öyle ki... Bir adım mesafe bile... Bazen gurbet oluyor işte... Beni hiç anlamadın... ...anlamayacaksın. Oysa ben içinde sen olmayan... ...bir cümle kurmak isterdim. İçimden gelerek... ...içmeden içimi dökmek isterdim. Hani hep soruyorsun ya bana... ...ben senin neyim diye. Sen benim düş güzelim. Sen benim rüyamsın. Sen içimdeki maviliği taşıyan... ...gökyüzümsün. Sen en karanlık tarafımı... ...gören gecemsin. Sen aynı günaha battığım suç ortağım... İdam hükmünü bozan kararımsın. Sen kalbime yararım. Sen ömrüme zararımsın. Sen yaşanmamış gün, sen yaşanacak zamanımsın. Şimdi sorma artık bana, ben senin neyinim diye. Sen anahtar sözcüğüm, sen gizli öznem, sen imla hatamsın, sen satır başım, sen sırdaşım. Sen arkadaşımsın. Sen seve seve yaptığım yanlışımsın. Seve seve yaptığım yanlışımsın. Beni hiç anlamadın sen. Anlamayacaksın. Oluruna bıraksam her şeyi Bilmem ki başıma ne işler açacaksın Öyle bir yerdesin ki bende Dokunsam yakacak Bıraksam kaçacaksın Bilmiyorum Sen söyle güzel gözlüm Ne yapayım ben seninle Dağları mı dizim önüne kal diye Yoksa gidişini seyre mi durayım Derdini veren mi olayım Derdinden veren mi ben söylesene Aklımda kumpaslar Yüreğimde tuzaklar Bin mayın patlar içimde bir hayalin sonunda Kadere düğüm atıp Kedere düğün tutar kalbim Ellerim başlı başına muamma Dilim sığmaz ağzıma Gözlerim bana yabancı Gönlüm seyiflah olmaz bir yalancı Ben dürüstüm aslında Acınla kıyaslamam Kıyaslayamam hiçbir gülüşünü Yalnızlıkta sevseydi beni sensizlik kadar Bir sıcak bakışa çoktan rahım olurdum ben de Çok da Kafam karma karışık Ama şunu bil ki bana bir tek sen iyi geliyorsun Senin yanında unutuyorum zamanı Bir tek seninleyken düşünmüyorum Beni üzen, sancıtan hiçbir şey. Kimin var ki senden başka? Kim anlar ki senden başka? Bu kadar çarpmasan yüzüme gerçekleri. Sen de anlarsın aslında. Cevap veremeyeceğim sorular yerine, duymak istediklerini sorsan, onlara dokunup kanatmak yerine, yaralarımı sarsan, olmaz mı? Ey güzel gözlüm, Ey sahipsiz yazılarımın kimliksiz kahramanı İçimden cenazeni kaldırıp gözyaşımı döksem ardından Çık desem aklımın çaprazlarından Git artık bit ne olur bit desem biter mi? Ya da ya da hayallerine düşsem tepe taklak Başımı çarpsam dizlerine, ılık ılık aksa mutluluk içime ve can versem gözlerinde. Yeter mi? Yeter mi? Beni hiç anlamadın sen. Anlamayacaksın. Aslında o kadar da farklı değildik. Senin dilde doğruların vardı, benim kalpte yanlışlarım. Senin gitmeyen korkuların vardı, benimse bitmeyen duygular. Senin uzun kahvaltıların, benimse yetmeyen uykular. Şimdinin önemsiziydi, yarının artıklar. Can kafesimin demir parmaklıklarıydı içimde bıraktıklar Dilim düşman olsa da benliğime içinde sen olmayan bir cümle kurmak isterdim, içimden gelerek içmeden içimi dökmek isterdim ama içtikçe hasretini içim gider doyamam özlemine Saçlarından tutup gecenin koynuna bırakmak isterim hayallerimi Yanağına bir öpücük yastığına bir gül bırakmak isterim Sevgiden fazlası olmaz Sen içimi gör yeter İşte bu yüzden En çok da bu yüzden ne olur, ne olur kal yanımda. Ben susuyormuş gibi yaparım, sen dinliyormuş gibi. Ben sevmiyormuş gibi yaparım, sen bilmiyormuş gibi. Hadi kal yanımda. Beni anlasan da, anlamasan da.